Kedi çocuk gaza bas. Romeo'yu yakalamalıyız. Pijamaskeliler, beni yakalayamazsınız. Yaklaştık. Çocuklar, bu da ne? Galiba bizim arabamızı kırmak istiyor. Bakalım benim hediyemi beğenecekler mi? <laughs> Çocuklar, ne yapacağız? Hiçbir şey yapamazsınız. Beğendiniz mi benim sürprizimi pijamaskeliler? Araba bozuk. Artık gidemeyiz. Araba kurtarıcı çağıralım. Pijamaskeliler, ne oldu? Romeo bizim arabamızı bozdu. Şimdi o da gitmiyor. Ama araba bize çok lazım. Paramparça oldu. Bunu tamir etmek kaç gün olur? Arabamızsız nasıl şehri kurtaracağız? Ben size bir araba bulabilirim. Michelangelo merhaba. Merhaba dostum. Benim arkadaşlarıma araba lazım. Benim otosalona hoş geldiniz. Merhaba. Bu pizza fırlatıcı nasıl? Pizza fırlatıcı mı? Nasıl çalışıyor? Şimdi göstereceğim.
Wow, süper. Evet, harika ama bize işe yaramayacak. Evet, tamam, o zaman örümcek adamın arabası nasıl? Evet, bu da çok güzel. Evet, harika bir araba. Evet, araba çok güzel ama tek kişilik. Evet, bu da olmaz. O zaman bu pembe, pembe pijamaskeliler sevmez. Yarış araba mı? Yarış araba da olmaz. Onlara çok küçük gelir. Süper ama oturma yeri yok. Burada da bizim kuyruklarımız girmiyor. Ama arka koltukları çok rahat. İşte bu, buldum. Harika, çok teşekkür ederim. Kaç gün sonra sizin arabanız hazır olacak, unutmayın. Michelangelo, sana da çok teşekkür ederim. Bir şey değil dostum.